Evet arkadaşlar, birçoğunuzun malumu ee, hızar bıçaklarını açmak birçoğuna göre işkence. Neden? Çünkü böyle yuvarlak bir iğne kullanıyoruz. Bu da hem zaman alıyor hem de e, birçoğunun zoruna gidiyor. E, biz bunu pratikleştirdik. Bunun hazır aparatları var. Lakin biz kendimiz yapmaya karar verdik. Şimdi böyle bir şey yaptık. Bu ne diye soracak olursanız, bozuk bir şarj, şarjlı matkabın içindeki motor aldık. Buna bir on off anahtar, bir de ileri geri şalteri yaptık. Daha sonra ucuna altmış kum bir zımpara taktık. Zımpara altmış kum olmasına dikkat edin. Diğer bir zımparalarla denedik. Pek verim alamadık. En güzeli bu. Evet, böyle bir aparat yaptık. Şimdi on iki volt adaptörümüzle kademeli olarak on dört volt on iki volt arasında çalıştırıyoruz. Motorun dönme şekli böyle. Devrini arttırabiliyoruz bu şekilde. Ve bu şekilde bir açılım yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hem pratik hem de çok sağlıklı açıyor. Çapına dikkat ediyoruz. Yatayına dikkat ediyoruz. Fazla almadan gördüğünüz gibi oradaki, oradaki kısımlar keskinleşene kadar. Evet, bu şekilde.
Şu anda keskinlik gayet hoş. Evet, böyle test ediyoruz. Yani oduna saplanma ve odunu talaş olarak alabilmesi için. Ee, bir de bir de ikinci bir husus, e, birçoğu sadece ağzını açmakla bilir. E, bunun üst yanakları vardır. Bu üst yanakları da çok az. Eğer bıçak gitgide küçüldüyse şu şekilde yuvarlak oval vererek oval vererek bu şekilde fazla almadan, çünkü sıçramaları sağlaması lazım. Bu şekilde ve yönünü ayarlayabiliyoruz dediğim gibi. Şimdi sağa dönüyor. Saat yönünde. Fazla almıyoruz dediğim gibi. Evet. Hı. Evet, bu şekilde ee, hızar ağzını, bıçağını daha doğrusu e, açma aparatı kendimiz yapmış olduk. Evet. Yani bozuk şarjlarınızı değerlendirebilirsiniz. Bu videoyu o yüzden çektik. Ee, böyle bir Y yerine bunu kullanabilirsiniz. Gayet başarılı. Ben e, aşağı yukarı bir yıldır kullanıyorum. E, hiçbir problemini görmedim. Gayet başarılı.
Evet. Çok güzel keskinleşti bıçağımız. Şu an denemesini yaptığımız, evet, ağzını açtığımız bıçak şu an gayet başarılı bir şekilde kesiyor. Evet, şekil A'da görüldüğü gibi. Teşekkür ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere.